Kötü mü peki? Diğer isimler ne?
<laughs> Küçüm çok güzel isim ya. Niye öyle dedin kanki? Mesela sen kedin olsa ne isim koyardın?
Mırnav.
Mırnav.
Evet.
Slav mı senin kedi abi?
Evet. Göçmen abi.
Sanırım kusurlu bir...
Savaştan kaçtı.
Mırnav.
Mırnav.
Mırnav. Ben mesela kedim olsa ne koyarım?
Yani sen Talisca malişka koyarsın. Abuk subuk bir şey koyarsın.
Abi ben topçu ismini kediye köpeğe koymayı sevmiyorum. Ondan sonra topçu basıyor gidiyor. Kedinin adı şey kalıyor. Sosa kalıyor mesela. Bizim Can Yurt'un kedisi vardı. Sosa ile Gomez. Aynı sene ikisi de gitti. Mesela ne oldu kediler?
Kedileri de sokağa atacak abi.
Sevmem ki abi. Yollar, yollar atarım abi kediyi. Kediye bak, kediye köpeğe topçu ismi verilmez. Kediye köpeğe şöyle isimler verilir. Mesela benim kedim olsa bak. Şimdi mesela şu küçüm benim kedim olsa. Küçüme vereceğim ismi söyleyeyim mi? Köksal Junior mesela.
Abi bu olay Arda Turan'ın çocuğunun ismini Arda koyması gibi bir olay mı? Kedinin ismini Köksal koyman.
Abi bir tık ilerisi. Bir tık ilerisi.